İzmir Kitap Fuarı'ndayız. Ee, öncelikle sizi tanıyalım.
Metin İmer, bin dokuz yüz elli sekiz Diyarbakır doğumluyum. Ee, doksan ikiden bu yana işte şiir, e, tiyatro, e, film, dizi, e, Bornova Şehir Tiyatrosu'nda oyuncu olarak başladım. Daha sonra Emekli Sen Bornova'da iki yıl kendi skeç ve e, oyunlarımı sahnelemeye başladım. Sonra e, iki bin yediden bu yana işte Koza Tiyatro topluluğunu kurdum. İşte Karakolda Deli var, Kadının Feryadı, işte e, ondan sonra Dinsizin Aklına İmansız Gelir, Bir Saatlik Huzur gibi oyunlarım var. Onları sahneledim. Bu arada e, Türkiye Tiyatro Dikili Tiyatrolar Birliği'ne iki kez katıldım. dokuz ve on birinci. Daha sonra Toprak Sahne'nin e, sekiz köyde Sokak Tiyatrosu'nda e, skeçlerimi sahneledim. E, iki kısa, bir uzun metraj, bir de bir polisiye dizi çektim. E, halen işte sinemayla, tiyatroyla, edebiyatla uğraşıyorum kısacası.
Çok güzel. Peki kitabınız hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tabii. E, on üç öykümden oluşuyor. E, bunlar günümüzün e, biraz aslında şey, e, mizah dilim var benim. E, günümüzde yaşanan olayları kurgulayarak biraz da kendi yaşantımdan. E, örneğin mesela hastanedeki e, öyküm, özellikle bir gün Tepecik Hastanesi'nden geçen, biraz da tabii kurgu var. Orada yazdım. E, çalıştığım yıllarda işte paranın önemi yok. E, işsiz bir arkadaşın işte o sefalet günde çocuklar aç, kordonda dolaşırken pahalı. Öyle bir güzel anlatışı vardı ki ben dedim bunu mutlaka yazacağım dedim.
Ne güzel, ne güzel.
Öyküye dönüştüreceğim dedim. E, yani böyle hayatın bunlar şeyler e, yaşanmış.
Hayatın içindeki hikayelerden, yaşanmış hikayelerden alıntı.
E, evet evet e, renkleri, evet evet olaylarını ben evet.
Evet.
Öyküye dönüştürdüm kurguyla.
Hı hı. Peki yeni projeleriniz var mı yolda?
Var. Şimdi Denizi Görmeyen Martılar adlı bir film projem var. Hı hı. Bunu daha çok festival için düşünüyorum. Ee, Karaburun Börklüce Mustafa Derneği'nden bana orada bir tiyatro atölyesi kurmam teklif edildi. Orada bir oyun çıkarma hazırlığı içerisindeyiz. Ee, bir saatlik huzur olabilir. Birkaç oyun var da ben bir saatlik huzuru düşünüyorum. Ee, bunun dışında Bergama Belediyesi'nden e, yani Koyuneli Köyü, oradan bir belgesel falan çekmemi istediler. Köyü tanıtma. Orada işte şelalesiyle falan ünlü. Orada da bir bahçem var. Kabul ettim seve seve. Ee, yani e, Bir belgesel tarzında bir sinema. Ee, bir de Komiser Niyazi'yi çektim. Onun ikinci bölümü için bir sponsor bulursam Komiser Niyazi'yi çekeceğim.
Evet. Evet. Peki bir festivalden bahsettiniz ama hangi festival?
Dikili e, Tiyatrolar Festivali'ne iki kez katıldım. Orada atölyeler kuruluyor. İşin en güzel yanı e, senaryo, oyun, oyunculuk atölyeleri kuruluyor.
Hı hı.
Hani gidip yararlanabiliyorsunuz. E, ben her ne kadar oyuncu da olsam, oyuncu eğitmeni de olsam atölyelere katıldım. Örneğin mesela e, Yücel Erten'den Ankara Tiyatrolar e, Müdürlüğü yapmış. Oyun ders, oyunculuk dersleri aldım mesela. E, iyi bir eğitmen. E, orada hatta bir ara kısa bir film çekildi. Onun senaryosunu ben, bana yazdırdılar. Öyle bir anımız da var.
Çok güzel.
Evet.
Peki buradan e, kitap severlere ve yeni nesil tiyatroculara mesajınız nedir?
Şimdi günümüzde açıkça söylemek gerekirse <clears throat> e, pembe diziler var. İşte havuzlu, villalı, işte gençler yirmi dört yaşında şirket sahibi, e, e, şöyle fit e, gençler, kız erkekli.
Evet.
Yani şimdi biraz onlara özenip tiyatroya geliyor. Hocam diyor ben oyuncu olmak istiyorum diyor. Yani şimdi tiyatroyu böyle bir kendilerine basamak yapmasa. E şimdi şöyle, oyunculuk tiyatrodan geçer. Bu son zamanlarda kamera önü oyunculuğu diye bir şey çıkardılar.
Evet.
Aslında öyle bir şey yok. E, sinemada sadece ben kendim de oyuncuyum. Mesela dokuz dizi, dört sinema filmi, iki reklamda oynadım aynı zamanda. E, şimdi kadraja sığma, yani çok fazla hareket etmeni istemiyorlar yönetmen. Kısa ve öz oynamanı istiyorlar. Bunun dışında beden duruşu, duygu aktarımı, dikkat, hafıza tekniğini bilmeden, e, tonlama, vurgu bilmeden, e, diksiyon bilmeden, e, doğaçlama yapamadan oyuncu olamazsın.
Bunlar çok önemli. Tabii ki.
Doğaçlamanın sekiz tane çeşidi var.
Şiveler, lehçeler mesela, değil mi?
E, birkaç, ben zaten şey diyorum, en az üç tane farklı bir dil, e, lehçe kullanmanız gerekir diyorum.
Evet.
Yoksa e, sizi salona oyuna almam diyordum. <laughs> Yani oyunculuk bir şeydir, başlı başına e, bir meslektir.
Doğru. Doğru.
E, tiyatro. Gençler önce bir tiyatroya başlasınlar. Gerçekten tiyatro, e, sinemayı da benim ikinci alanım. Ama e, e, tiyatro biraz daha ciddidir, e, disiplindir diyebilirim yani.
Hı hı. Hı hı. Peki hocam size nasıl ulaşabilirler? Tiyatro severler veya e, tiyatro oyuncusu olmak isteyen insanlar?
E, Metin İmer diye girsinler, YouTube'da filmlerim var, e, oyunlarım var.
Hı hı. Tamam.
Oradan çok rahat bana ulaşabilirler diye düşünüyorum.
Evet. İletişim bilgileriniz orada var yani.
Tabii tabii.
Tamam efendim. Tamam. Peki efendim, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim, ben teşekkür ederim. İyi günler.